Sayın Dekanım ve değerli öğretim elemanları, bugün fakültemiz tarafından planlamadan değerlendirmeye uzaktan eğitim, öğrenme ve öğretme süreci başlıklı çevrim içi bir eğitim düzenlenecek. Bu eğitim aslında 26-28 Ağustos tarihlerinde üniversitemiz rektörlüğü tarafından düzenlendi. Fakültemizin koordinatörleri bu eğitime katıldı ve eğiticinin eğitimi şeklinde bugün iki öğretim üyesi tarafından bu dokümanlar ve sunum sizlerle paylaşılacak. Maillerinizi ve SMS'lerinizi kontrol ettiyseniz eğer, rektörlüğümüz tarafından 26-28 Ağustos tarihlerinde rektörlüğümüz tarafından düzenlenen çevrim içi eğitimin sunum dosyaları, videoları, e-posta ve SMS kanalıyla tarafımıza iletildi. Tüm öğretim elemanlarımıza bu SMS ve e-postalar geldi. Dolayısıyla bugün gerçekleştireceğimiz eğitim aslında bu ana çerçevenin içerisinde fakültemize özgü, daha altını çizmemiz gereken noktalar için olacak ve iki oturumdan oluşacak şekilde bugünkü etkinliği gerçekleştireceğiz. Öğleden önceki oturumda Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Mehmet Güler, öğleden sonraki oturum için ise İşletme bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Elçin Şişmanoğlu tarafından bu eğitim tarafımıza verilecek. Bir eğiticinin eğitimi şeklinde bunu düşünebiliriz. Dün de Üniversitemiz Senatosu uzaktan eğitimle ilgili kararını açıkladı. Dolayısıyla güz yarı yılında da yine uzaktan öğretim yoluyla faaliyetlerimize devam edeceğimiz için bugünkü etkinlik oldukça önem arz etmekte. Ben daha fazla sözü uzatmadan açılış konuşmalarını yapmak üzere fakültemiz dekanı Sayın Profesör Doktor Sayım Yorgun'a sözü vermek istiyorum. Hocam buyurun.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok kıymetli bölüm başkanlarımız, çok kıymetli hocalarım. Özellikle gününüz aydın olsun, sağlıklı olsun, mutlu olsun. Hep böyle güler yüzlü, mutlu bir şekilde birbirlerimizle irtibatımız devam etsin istiyorum. Tabii salgınla yaşamak ve salgınla çalışmak gibi bir gerçekle de, bir realiteyle de karşı karşıyayız. İlk etapta belki geçici bir süre gibi bizler düşünmüştük ama öyle görünüyor ki geçici olsa dahi uzun vadeli bir geçicilik söz konusu olacak. O nedenle salgınla birlikte yaşamayı ve salgınla birlikte çalışmayı öğrenmemiz lazım. Bu dengeyi yeniden kurmamız lazım.
Risklerimiz var, kabul ediyorum ama salgınla birlikte çalışmanın yolunu ve yöntemini bulmadan da hayatın devamlılığını sağlamak maalesef mümkün değil. Biraz önce hocam bahsetti. İki önemli gelişme ki bunun birincisini sizler de biliyorsunuz. Fakültemizde bundan sonra derslerimizin %20'si uzaktan eğitim yöntemiyle devam edecek. Demek ki artık kalıcı bir uzaktan eğitim sistemiyle karşı karşıyayız. İkincisi şimdilik tabii önümüzdeki dönemin ne olacağını tam bilemiyoruz ama bu dönemin uzaktan eğitim yöntemiyle yürütüleceğine dair senatomuz kararını verdi, yönetimimiz kararını verdi. Dolayısıyla bu dönem uzaktan eğitim yöntemiyle eğitim faaliyetlerimizi sürdürmeye çalışacağız. Hiç kuşkusuz geçen dönem çok zor şartlar altında bu eğitimi sürdürdük. Bu dönem biraz daha hazırlıklı, biraz daha önceden planlanmış bir şekilde bu eğitimi gerçekleştirmeyi arzu ediyoruz. Bu amaç doğrultusunda rektör yardımcımız Profesör Doktor Levent Şahin hocamızın başkanlığında çok önemli çalışmalar yapıldı ve yapılmaya da devam ediyor. Önümüzdeki dönemden itibaren daha profesyonel bir şekilde, daha hazırlıklı bir şekilde uzaktan eğitimi vermenin çabası içerisinde olacağız. Çünkü eğitimin özellikle beklediğimiz düzeyde yaygınlığını geliştirebilmek için tedbirlerimizi artırmamız lazım. Dijitalleşmenin her alanı etkilediğini biliyoruz. Hiç kuşkusuz eğitim de bundan etkileniyor. Dolayısıyla bu gelişimi, bu değişimi fırsata çevirebilir miyiz arayışı içerisindeyiz. Ortaya çıkan sorunları en aza indirgeyerek daha etkili bir eğitimi, daha etkili bir öğretimi nasıl yaparız sorusunun arayışı içerisindeyiz. O cevabı bulmaya çalışıyoruz. Özellikle uzaktan eğitim meselesine baktığımızda bir sunum çok önemli hale geliyor ki önceden de önemliydi, sınıfta da önemliydi ama ekran karşısında sunum yapmak da ayrı bir beceri istiyor, ayrı bir yetenek istiyor. Bu konuda kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Bir de özellikle öğretim materyallerinin iyileştirilmesi ve uzaktan eğitime uygun hale getirilmesi gibi bir ihtiyaçla karşı karşıyayız. Bundan önce belki uzaktan eğitim fakültelerinde bu ihtiyaç söz konusu oluyordu ama uzaktan eğitimin bütün fakültelere yayılmış olması, bazı dersleri direkt kapsamış olması nedeniyle bizim buna hazırlıklı olmamız lazım ve eğitimde kullandığımız, öğretimde kullandığımız malzemeleri tekrar gözden geçirmemiz gerekiyor. Bir başka önemli sorun alanı ki geçmişte bunu çok ciddi yaşadık, ölçme ve değerlendirme meselesi çok önemli meselelerden biridir. Biz bu eğitimi artık bir zor dönemi geçirme süreci olarak görmekten vazgeçmemiz lazım.
Salgının yarattığı etkiyle biz bunları yaptık düşüncesinden de artık vazgeçmemiz lazım. Biz kalıcı bir şekilde ölçme ve değerlendirmeyi nasıl yapabiliriz? Biz kalıcı bir şekilde uzaktan eğitimi en iyi şeylerle, ders içerikleriyle nasıl verebilirizin arayışı içerisinde olmamız gerekiyor. Ve bu konuda da bu eğitimin çok faydalı olacağını düşünüyorum. Bir konuda sizleri bilgilendirmek isterim. Bazı hocalarımızla konuştuğumuzda derslerinin canlı bir sınıf ortamında verilmesinin adeta ihtiyaç olduğunu bana ifade ettiler. Ve bu ihtiyaçtan hareket ederek fakültemizin iki sınıfını canlı ders verecek bir altyapıyı oluşturmaya çalışıyoruz. Tahta kullanarak canlı bir şekilde dersi sınıfta anlatmak istiyorum diye talepte bulunan hocalarımıza iki sınıfımızı tahsis edeceğiz. O sınıfta fiilen öğrenci varmış gibi tahtayı kullanarak dersini anlatabilecek ve canlı olarak da öğrencilerimize bu dersleri ulaştıracağız. Ama bunu yapabilmemiz için bu hocalarımızın özellikle bölümlerini ve dekanlığımızı bilgilendirmesi gerekiyor. Hangi hocalarımız canlı ders verme arzusu içerisinde, sınıfta o dersleri anlatma arzusu içerisinde ise onları bize iletirse sınıflarımızı buna göre planlamayı düşünüyoruz. Önemli bir katkı sunacağı kanaatindeyim. Biraz önce Hakan Hocam bahsetti. Bu eğitimin hem öğleden önce hem de öğleden sonra bölümü var. Ana hatları itibariyle bu konuda size bilgiler verilecek ama biraz önce yine ifade edildi. Tekrar söylemekte fayda var. Levent Hocamızın başkanlığında hazırlanmış görseller ve yazılı metinler var. Lütfen onlara ilgi gösterelim, onları okuyalım. Göreceksiniz ki o bilgi birikimimizle yapacağımız öğretim, yapacağımız eğitim daha etkin bir hale gelecektir. Bu düşüncelerle iki hocama çok teşekkür ediyorum şimdiden verdikleri hizmetten dolayı. Sizlere çok teşekkür ediyorum katılımınızdan dolayı. Hayırlı olmasını diliyorum. Yeni dönemin inşallah bir öncekilerden daha iyi olmasını arzu ederek ben de bu eğitimi takip edeceğimi şimdiden ifade edeyim. Hepinize en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Soru sorabilir miyim hocam?
Tabii buyurun.
Bu canlı yayın isteyen hocalarımız dediniz ve bunu bu dönemde gerçekleştirebileceğiz mi?
Tabii.
Peki bunu pardon.
Tabii hocam, şu anda altyapısını bitirmek üzereyiz hocam.
Peki bunu örneğin ben isterim. Bunu size yazılı mı bildirmemiz gerekiyor yoksa?
Hayır hocam, hiç ona gerek yok. Şeyde bizim dekan yardımcılarımıza ulaşırsanız, Hakan hocamıza ulaşırsanız bunu planlayacaklar hocam.
Çok teşekkür ediyorum.
Başka varsa, başlamadan soru varsa cevap verebilirim.
Özellikle birinci sınıflar için bence olması gereken bir şey hocam.
Evet. Evet.
Okula ısınmaları açısından.
Evet. Ha, bu vesileyle hocalarımızı bulmuşken o zaman bir şey daha söyleyeyim. Bu dönem nasip olursa fakülte kurulumuzda da Perşembe günü konuşacağız. Bölüm başkanlarımızla da istişare edeceğiz. Aklımda olan şeyi söyleyeyim. Fakülte düzeyinde bir açılış dersini Zoom üzerinden yapmayı planlıyoruz. Yine bölümlerimizin de ayrıca bölümlerini tanıtacak şekilde, yeni öğrencilerle tanışmayı sağlayacak şekilde toplantılar yapmasını düşünüyorum, öneriyorum. İnşallah daha aktif bir dönem başlangıcını gerçekleştirmeyi arzu ediyoruz.